Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Nasılsınız Arzu Hanım?
İyiyim, sağ olun.
Hoş geldiniz. Merhabalar Murat İstem. Merhabalar. Bu anlamda site içerisinde. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar?
Evet.
Çok güzel gördüm sizi. Ne yapıyorsunuz burada? Hocam ne yapıyor arkadaşlar burada? Nokta çalışması. Herkes noktalama yapıyor ha? İyi maşallah. Efendim merhabalar. Buyurun, rahatsız olmayın lütfen. Kolaylıklar diliyoruz. Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Hepimiz bu sitedeyiz.
Evet.
Nasıl, uygulamamızı beğendiniz mi?
Çok beğendik. Bu bizim için çok büyük bir fırsat oldu.
Güzel. Şimdi sitelerde kullanılmayan alanlar var biliyorsunuz.
Evet.
İşte burada gördüğümüz gibi bu kullanılmayan alanları eğitim odaklı, sosyal kültürel odaklı nasıl kullanabiliriz diye düşündük. Aslında bir sıfır karbona yakın bir bakış. Birkaç siteye uğradık. Regnum yönetimi duymuş, daha hızlı davranmış. Arkadaşlarla diyaloğa geçip onlar daha hızlı yer göstermişler herhalde. 638 kişi başvurmuş. 15 ayrı branşta burada açılmış. Daha da olur mu?
Olur.
Bu dediğimiz de yaz sineması, çocuklar için gösterimler, çocuk şenlikleri bizim için de makul. Siteler eğer bunu uygun görürse.
İsterseniz dolaba asabilirsiniz.
Merhabalar. En çalışkan sınıf bu sınıf gibi, ben anladım. Evet. Sizleri çok keyifli gördük.
Evet.
Ama gerçekten evet.
Çok memnunuz.
Memnuniyet gözüküyor biliyor musunuz?
Çok memnunuz.
Çok memnun oldum.
Hocamızdan da çok memnunuz.
Allah razı olsun.
Bu olaydan da çok memnunuz.
Güzel oldu. O hanımefendi de yancı mı?
Ailece buradayız.
Öyle mi? Maşallah. Onun gözleri de ne güzelmiş ya, boncuk gibi maşallah. Prenses, sizin dinliyoruz şimdi.
Şu an temel seviyedeler.
Evet.
Başlangıç seviyesinde do notasını öğreniyorlar.
Emirhan'ın keyfi yerinde mi?
Yerinde yerinde.
Hoş geldiniz de.
Merhaba.
Ahmet'i ziyaret ediyor bazen.
Emirhan'a selam söyleyin. Görüşmek üzere. Hocam kolay gelsin.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, nasıl gidiyor?
İyi, çok şükür. Siz nasılsınız?
Sağ olun.
Buyurun.
Hadi bakalım. Hadi nasılsınız? Sağ olun, teşekkür ederiz. Başladı mı? İyi. Ne var ne yok?
İyiyiz çok şükür. Var.
Çimleri düzeltmişsiniz.
Çimler tabii artık yaz geldi, yeşillenmeye başladı, sulama başladı.
Hoş bulduk. Ne var ne yok, her şey yolunda mı? Biz genelde site içlerini hep sanki toplumdan kopuk, belediyeden ayrık, yönetim olarak özerk, kendi işlerine bakmaları gerekiyormuş gibi düşünmüşüz. Bu sebepten dolayı ne yazık ki de burada bir boşluk oluşmuş. Masaya oturduğumuzda da genelde gündemimiz bank, peyzaj konularında kalmış. Şimdi kalkınma zamanı. Şimdi biz burada hep İstanbul'da Bir kreş anaokulu ve kadın kurs merkezi açabilir miyiz noktasında burayı projelendirdik. İşbirliği aslında. Ne yapmış oluyoruz? Belediyeyi sitenin içine koyuyoruz, içine yerleştiriyoruz. Diyoruz ki ya artık siteyle belediye arasında uzak bir mesafe olmasın. Bir önceki durağımızda Regnum'da dediler ki biz mesela hiç bu konuyu planlarken hiç düşünmemiştik. Ya komşuluğa faydası oldu dedi. İnsanlar belki bir iki komşusunu tanıyor. Belki 3-5 komşusunu tanıyor ama bloğu tanımıyor. Veya başka bir bloktan çok karşılaşmış olmuyor. Bunlar bizim görmediğimiz sosyolojik iyileştirmelerdi. Bir yerde bu gibi faaliyetlerle arkadaşlığı, dostluğu, ilişkileri arttırırsak psikolojik yardım ihtiyacı daha azalır. Benim için güzel bir tecrübeydi bugün. Sağ olsun arkadaşlar, herkese teşekkür ediyoruz katkısı olan.
Buradayız. Burada bir giriş alanı. Hususi olarak şu anda yani içeri girdiğimizde şu balkon kısmı da bu şekilde.
Sağlayacağız. İki, bu tek alanına göre onu eğitim, kültür bakımdaki gibi çocuğu öğretmen dış.
Mekanı değerli. Rezerv alanı burası.
Biz artık şey...
Sayın Valim.
Sadece bu.